Merhaba gençler, yeni bir Bilmeyen Hoca'nın videosuna hoş geldiniz.
Biri boşluğa atıyor.
Şimdi Mission Rescue oynayacağız. Bakalım neymiş onu öğreneceğiz. Bunda bir rescue yapacağız, bir şeyler yapacağız. Garip garip işler yapacağız.
Bence çift baret alın.
Dur bekle Oğuz. Oğuz.
İnsanları kurtaracağız. Aynen, çift barette olabilir.
Şimdi bak Oğuz, sen buradan bombayı kur. Veysel hocam gelin biz buradan girelim.
Biz nereden gireceğiz?
Veysel hocam buradan buradan.
Ha tamam. Ve dalış. Nerede be? Dal dal dal, beni kesme dal. Yavaş çekimde dalıyoruz şu anda ve herkes temiz.
Alın Oğuz yenileri.
Güzel.
Şurada hocam.
Ben de çok canım çok azaldı. Nereden can alacağım?
Can alamayacaksın.
Can alamıyorsun.
Tamam işte.
Gelin.
Canım azaldı.
Ölmeyin bak.
Burası biraz tehlikeli. Burada dikkatli olun.
Aynı asansörden atlıyorlar ya. Haha, ben daha hızlı davrandım. Evet. Şu anda hostage'ları kaçırmaya çalışıyoruz.
Bir tane aşağıdan atlayacak. Bekleyin. Bekleyin.
Biliyorum biliyorum. Yukarıdan da atlayacak ama ona dikkat. Güzel bir görev.
Kur Oğuz. Bomba saldım ben.
La ben çıkamıyorum la buradan. Evet, yine bir yavaş çekimle dalıyoruz. Aksiyon başlasın. Oh yeah. Kafalara böyle isabet ederiz. Nice. Arkanda adam var.
Aşağı düşmeyin.
Oo, ölme.
Hocam zıplayın, tamam mı? Aşağı atladım.
Aa düştü.
İnşallah düşmem.
Zıplayarak atlayın hocam.
Haydi bismillah.
Bu flash kim attı?
Yapmayın hocam.
Düşüyordum ya yine. Çekil.
Gelin aşağı atlıyorum.
Ya çekil şuradan. Şu sisi kim attıysa döveceğim onu ya.
Geldiniz mi Veysel?
İnin.
Geldi geldi.
Evet, şimdi arabayla kaçıracağız rehineyi.
Biniyorum arabaya, yalnız arabanın sürmesi çok zor.
Ay, şu arabanın arkasına binelim ya.
Biniyorum.
Bence bilmeyelim ya.
Şuraya binelim, böyle götür bizi.
Öyle olmuyor. Bekleyin. Atlayın hadi. Bak adam var.
Oo.
Burada. Bindiniz mi herkes? Binin hocam.
Oğlum mermi geçmiyor dışarı.
Ben bilmiyorum hocam, birin.
Binmeyeceğim, ilerle ilerle, adamı öldüreceğim ben.
Mermi bitiyor lan. Mermi bitiyor.
Kullan bakayım.
Bekle lan, beni al. Lan öleceğim öleceğim.
Hocam ya.
Oğlum her yerden sıkıyorlar lan, öldüm işte senin yüzüne ya.
Hayda.
Diyorum sana gel diye.
Bir gidelim.
Hocam biz de gelecektiniz.
Siz de öldünüz.
Ya bu nasıl araba?
Mermi
Sür arabayı sür, beni bırakın arkada, boş ver beni.
bitti. Tabanca kullanacağım.
Oğuz al bir anda atlıyorsun Oğuz, tamam mı?
Wow.
Atla. Atla atla. Atlanmıyor ya.
Atla atla çabuk.
Abi ben atlayamıyorum.
E'ye basılı tut. 2 kere bas, 3 kere bas. Boşluğa bas 2-3 kere.
Ben de atlıyorum. Ha tamam
Bak oldu.
Nasıl?
atladım. E'ye falan bas. Allah belanı. Canım 28.
Gözükme gözükme.
Öldür onu.
Mermi çıkmıyor oradan. Aa, çıktı.
İnemiyorum. Oğuz sen git devam et Oğuz.
<laughs>
<laughs> En solda ya da şu ortada şey var. Atla oradan çitlerden.
İleri git, ileri trene.
Treni çalıştırma aleti var. Neyse ben de arabayla geleyim bari destek olayım sana.
Yürü arabaya binsene trene.
Canım 28.
Oğuz nereye gidiyorsun? Oğuz arkanı döner misin?
Oğuz bekle ya.
Oğuz arkanı dön, nereye gidiyorsun?
Bak şimdi Oğuz benim olduğum yere gel.
Sola dön, trene binsene trene. Oğlum oraya değil, normal şuraya, sağa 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 şuraya.
Oğuz gel bak Oğuz. Gel Oğuz benim olduğum yere gel bak.
Heh, buraya bin. Buraya.
Şurada iş alet var bak orada değil.
Heh, şuna bas, şu çalıştırmaya. Lan sağda önünde, E'ye bas. İnmeden bas, inmeden.
O değil ki o ya.
Allah'ım Oğuz ileride, ilerideki, ilerideki. Heh, şu.
Bekle binmeye çalışıyorum ya.
İnme inme inme.
İnme Oğuz inme, birazdan atlayacaksın.
İleri git. Aynen. Şimdi soldan gelen trene bineceksin.
Aşağıdan araba gelecek terörist, onları ben almaya çalışacağım. Dikkat et.
Bak geliyor teröristler. Ölebilirsin bak, dikkat et, onlar feci vuruyor.
Onları ben alacağım ya.
Ölüyorsun, 17 oldun.
Onları ben almaya çalışacağım.
4 canı var. Atlayacaksın atlayacaksın. Atla atla atla. Aferin, tamam.
Helal.
Tamam. Bekle bekle bekle, hareket etme, bekle. Burada da adamlar var, bekle. Atla buradan, atla yine.
Bekle sonra.
Şimdi buradan en üst katına çıkacaksın bu binanın. Helikopter var orada. Rehineyi kurtaracaksın öyle. Sağdan sağdan nereye gidiyorsun? Binaya çıkacaksın oğlum. Yardım etsene la çocuğa.
Aa indim. İndim indim.
Sağdan.
Ölme Oğuz. Bekle. Geri gel geri gel geri
Ya 4.
Kaç kaç kaç, bomba patlayacak, kaç.
gel geri gel. Canın çok az.
Görünme görünme görünme. Aa, kimse yok. Tamam, sakin sakin.
Hızlı.
Haydi kurtarın. Rehine kurtardık. Ve ilk rehinemizi kurtardık. Sen şehit, ben gazi. Pardon, ben şehit, siz gazi. Hadi teröristler gelmeden hadi çabuk çabuk.
O işte.
Oh!
O.
Wow, onlar nereden çıktı lan?
Gir.
Ve güzel. Ve maçı kazandık. Güzel bir oyundu. Bu neydi? Coop Mission Rescue haritası arkadaşlar. Bir sonraki yine videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ay gel hadi.
Tamam, yanındayım. Tamam hadi.
Aç şuraları.
Şimdi burayı da düzeltmemiz lazım. Bakalım bakalım. Şey, havuzumuz olacak mı? Havuzumuz olsun, ne olursun. Uuu, çok iyi temizlik. Aa, varmış bak, burada doğal havuz var. Gel bak. Ben her yeri temizliyorum, görmüyor musun?
Şuraya gel.
Dur dur, ben şu otları toplayayım.
Ama yere.